Peki bu beyin ne zaman anlaşıldı? Son yüzyıl içerisinde bu beyin anlaşıldı ki veriler geliyor. Veriler geliyor bakın. Dilden geliyor, kulaktan geliyor, gözden geliyor, deriden geliyor, değil mi? Ve nihayetinde duyu organı, hani gene klasik beş tane bilinir, yaklaşık otuz iki civarında duyu organı var. İnsan vücuduna veri taşıyor. İşte pozisyonumuzu, eklemlerimizin basıncını, kaslarımızın gerginliğini <clears throat> ve nihayetinde beyin ne yapıyor? Karşılaştırma yapıyor. Beyin bu karşılaştırmayı yaparak tekrar bizim dış dünyayla ilgili bilgilerimizi oluşturuyor. Şimdi information theory'yi anlatacağım size. Bu bilgi ne demek ondan bir bahsetmek istiyorum. Karşılaştırma yapan bu organ için. Şimdi ortada bir kare var diyeceğim. Hiçbiriniz görmüyorsunuz doğru düzgün. Neden? Çünkü çevresiyle karşılaştırdığımda aynı renk neredeyse. Bu kare ne renk diye soruyorum. Şurada oturan biri bana diyor ki yemin ederim koyu gri Kerem. Kerem vallahi koyu gri. Şurada oturan Allah beni çarpsın ki açık gri diyor. Hayda, şimdi koyu gri mi açık gri mi kare? Bakın bu klasik. Herhangi hepinizin evde de yapabileceği bir şey. Burada oturan yemin ediyor koyu gri diye. Burada oturan yemin ediyor açık gri diye. Eğer sadece oturduğun yerden gördüğün kadarıyla konuşacaksan işte coğrafya kaderdir. Ve o senin hayatta alacağın pozisyonu belirler. Dünya tarihi, bakın çok altını çize çiziyorum. Dünya tarihi şurada oturanlarla şurada oturanların kavgasından ibaret arkadaşlar. İnsanlık binlerce yıl bıkmadan usanmadan şunu kavramamış. Ulan acaba ben buraya gitsem ben de onun gibi mi görürüm dememiş. Burada oturmuş, bence koyu gri demiş. Burada oturan da açık gri. Kürt, Türk, Hristiyan, Müslüman, işte dinli, din, dinsiz, Amerikalı, Iraklı falan işte istediğiniz her şeyi ve bu çok insanı ger, gergin tuttuğu için insan o gerginliği hareketini kolaylaştıran bir şey olarak kullanmış. İnsanlık tarihi bugünlere kadar bir bu çarpışmayla gelmiş. Bakın savaş teknolojisi sırf bu yüzden ilerliyor. Savaş teknolojisi sırf bu yüzden ilerliyor. Saçma sapan bir sonucu oluyor tabii ki. O ya uzay teknolojisi bile sırf bu yüzden. Ruslar mı önce gidecek, Amerikalılar mı önce gidecek? Eğer bu gerginlik olmasaydı, o gerilim olmasaydı pek çok konuda ilerlemiş olabilir miydik? Bunu bilmiyorum. Ha bu ilerleme bize lazım mıydı? Onu da bilmiyorum. Bakın bunu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Bugün bunları yeniden düşünme zamanı.
Bugün dünyada belki de internetin yarattığı en büyük etki, en büyük olumlu güç benim artık buradan bakmam da çok kolay. Onun buradan bakması çok kolay. Ama böyle kullanırsak arkadaşlar, eğer böyle kullanmazsak hiçbir teknoloji bizi bilgeleştirmez. Bizi, işte anlatacağım vakit kalırsa teknolojinin de bizi geçireceği yere, hiçbir teknoloji bizi bilge yapamaz. O yüzden ne diyeceğim? Bulunduğum yer ve gördüğüm kadarıyla hayatı yaşamaya çalışırsam ben buna zan diyorum işte. Zanlarınla hayatını yaşarsan kavgan hiç bitmez. O seni öldürmek istiyor zannedersin, sen onu zaten hepimizin çocukluğundan kalma böyle şeyler var. Gene vakit olursa anlatıyorum bunları da. Çocukluğundan kalma o kaygılarımız hala bizi çocuksu olarak, benim annem de burada, annemle ben biz bunu koyu gri gördük. Babam bana koyu gri dedi. O zaman sen tamamen yanlış biliyorsun. Bu zanlarını besleyen, öyküleri besleyen, her bölgenin kendine has öyküsü var. Dünya üzerinde farklı kültürler bu yüzden oluşmuş. Doğu kültürü tamamen başka. Bu Orta Doğu'da tamamen başkayız. Çok Amerika'ya gittiğinizde şimdi kalmadı işte yerlisi, onlar tamamen başkaydı. Mutlak bir doğrunun olmadığı, aslında insanların doğduğu günden beri kendi içerisinde bir kültür oluşturduğu, içinde bulunduğu coğrafyayla bir dünyada şu an ortak bir takım değerlerin edinildiği bir dünyaya geçtiğimiz takdirde ortak referansların oluşması durumunda ancak bu beyin işimize yarayan bir organ olabilir. Yoksa bu beyin ne işe yarıyor? Kendini savunmaya yarıyor, kendinden başkasını kötülemeye yarıyor, ona zarar vermeye yarıyor, ona kötülük yapmaya yarıyor. Biz bu beyni böyle kullanırsak bu hediyenin evren, doğa, Tanrı artık kendi inanışınıza göre ama nihayetinde beyin bu hediyenin bizde olmasının hiç manası yok. Sakın sizi şu kandırmasın. İnsanoğlu bir hediyeyi elde etmek için çok çaba harcıyor. İnsan da böyledir. Ama onu kullanmak için çok çaba harcamıyor. Çünkü bir tanesi dürtüsel, elde etmek dürtüseldir arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün. Üniversiteye girmek için uğraştıracağınız uğraşı o üniversiteyi iyi değerlendirmek için hiçbir zaman vermeyeceksiniz. Çünkü insan elde etmek için o hırçınlığı kesinlikle onu iyi kullanmak için yoktur. Mümkün değil yani. Çünkü bunun beyinde yerleri başka. Birine genetik olarak dürtüleriniz yeter. Hayatta kalma dürtüsü bu. Elde etmezsem öleceğim zannedin, her şeyi elde edersiniz. Hırsla. Ama onu etkin kullanabilir misiniz? Onunla huzurlu mutlu olabilir misiniz? Onun için bilinçli olmak lazım. Bilinci geliştirmek lazım. Bugün bunları da konuşacağız zaten.